Merhabalar, dişlerinin görünürlüğünün az olmasından ve renginin koyuluğundan şikayetçi olarak başvuran hastamız Hakan Bey'e estetik gülüş tasarımı yaptık. Neler yaptık biz bu süreçte? Muayenemizi yaptık, ağız içi muayenemizi, röntgenimizi aldık, problemli dişleri tespit ettik. Bir adet dişine kanal tedavisi yaptık. Daha sonra e, dişlerin geçici protezler için ölçülerini aldık ve kesimlerimize başladık. Lokal anestezi altında aynı gün içerisinde bütün dişlerin kesimlerini yaptıktan sonra ölçülerimizi aldık ve hastamızın geçici dişlerini o gün yaptık. Diş, dişsiz bırakmadık hastamızı. Daha sonraki süreçte e, kontrol aşamaları oldu, provalar oldu. Hastamızla birlikte yapılacak olan dişlerin rengini, tasarımını, boyutlarını belirledik. E, provaların sonunda her şey istediğimiz gibi olduğu zaman simantasyon işlemimizi gerçekleştirdik. Bugün de kontrolümüzü yaptık. Hakan Bey'in de duygularını dinlemek isteriz.
Her şey çok güzeldi. Doktor on numara.
Teşekkür ederim.
Siz de sağ olun.
Hastamız da öyle.